Şimdi biz Makedonya'daki hostelimizi tuttuk Ohrid'de. Şimdi çarşının içine girdik. Bir gezmeye başlayalım bakalım. Kaldığımız hostele iki gece, iki kişi otuz sekiz, vergiyle beraber kırk euro ödedik. Gayet makul. Şimdi bir çarşıyı gezelim bakalım. Ohrid sahile geldik şimdi. Bu şekilde bir sahil var. Ee, bu taraftan işte tarihi olan evlerin olduğu yere falan gidiliyor. Buradan da ilerisi işte blok olan bölge. İşte orada beach var, club'lar falan varmış o tarafta. Öncelikle biz tarihi olan tarafı gezelim dedik. Bu tarafa doğru yürüyoruz.
Sahilden, Tahta Köprü'den devam ettiğiniz zaman şu meşhur görkemli kiliseye ulaşıyorsunuz. Ben de ulaşacağım, az kaldım şu anda. Kilisenin giriş kapısına geldim. Bu şekilde <clears throat> İçeriye giriş yaptık. Bu şekilde şuralarda oturma alanları var. Burada da oturup işte gün batımını seyredebilirsiniz bu şekilde. Üst kısma çıktıktan sonra oradan da bir görüntü alacağım. Bakacağız. Şimdi kilise burada. Ee, bu yan tarafını da çekeyim dedim. Şu şekilde de bir manzarası var. Şöyle karşıda yukarıya çıkıp orada da e, fotoğraf falan çekilebilirler. Genellikle de yapıyorlar zaten. Biz de bir oraya çıkalım. Oradan da manzarayı alacağım. Şimdi kiliseden ayrılıyoruz. Şu tepeye çıkmıştık. Oradan resim çekildik. Kilisenin biz şu aşağıdaki sahil yolundan geldik. Şimdi buradan da şehir merkezinde bir yol gidiyormuş. Orayı deniyoruz şimdi. Orada değişik şeyler görürsem onları da kayda alacağım.
Arkadaşlar e, sahilde yürüyorum. Burası iskele. E, burada tekne turları yapılıyormuş. Şu şekilde tekne turlarının fiyatları mevcut. E, bir, iki, üç, dört, beş, altı, iki, dört, altı. İşte altı tane yere uğruyormuş. on beş euro ücreti varmış. <clears throat> Yani burada daha kapsamlı turlar olduğunu düşünüyorum ben. İşte bunun gibi işte manastırlar falan varmış. Oraları geziyorlar. Sabah on buçukta başlıyormuş. yirmi beş euro diyor bu da. Bu şekilde iskele tam meydanda. Şöyle göstereyim. Şurası tam meydan. Çarşının olduğu yer. Şu taraf <clears throat> az önceki gittiğim kilisenin olduğu yer. Ee, tepede şurada kale var. Oraya da çıkacağız daha sonra. Burası da iskele. Şimdi bir de bu tarafa yürüyoruz. İşte kafelerin, pubların olduğu taraf. Ee, bakalım neler bulacağız bu taraflarda. Yürüyelim bakalım. Herkese günaydın. Tekrardan. Sabah kalktık. Ee, pastaneden börek, simit falan aldık. Kahvaltımızı yaptık bir çay ocağında. Şimdi kaleye çıkmaya başladık. Şöyle gösteriyorum. Şurası çarşıdan geliyor. Çarşının tam içinden başlıyor yol. Buradan merdivenlerin başlangıcı. Bu şekilde kaleye doğru çıkıyoruz. Kale görünüyor ama yani rampa olarak biraz dik bir rampası var. Çıkıyoruz bakalım. Şuradan geldik. Evet, kalenin giriş kapısı. Birçok farklı giriş kapısı varmış. Şehrin birkaç bölümünden giriş yapılabiliyor. Old Town. Araçla da giriş sağlanabiliyor. Hemen girişte tabelalar var burada. Şurada aşağıda Sofya Kilisesi varmış. Samuel Fort. Şu tarafta kale ve bir kilise. Sol tarafta bir kilise daha varmış. Biz şuradan Pendik Caddesi'nden devam ediyoruz.
Şu şekilde karşıda kalenin surları devam ediyor. Şurada da Apartments Pendik yazısı var. Herhalde şurası. Böyle rampaya doğru çıkıyoruz işte. Evet, kalenin girişindeyiz. Şu şekilde kalenin bir krokisi var. <clears throat> Şurada da fotoğrafları. Bu şekilde. Giriş kapısında bir dinlenme yeri var. Şuradan bir manzarayı göstereyim. Kalenin girişinde bu şekilde e, ücretlendirme var. Tek kişi yüz elli dinarmış. Ben de verdim yüz elli dinar. Şimdi başlangıç noktasından başlayacağım. Bakalım. Of, yukarısı da fena esiyormuş. Evet. Birinci gözetleme kulesine çıkmış bulunmaktayım. Şu şekilde bir manzaraya sahip. Şuradaki kiliseyi ziyaret etmiştik zaten. Ha, buraya bir dürbün koymuşlar. Ama muhtemelen evet jetonlu. Bu şekilde birinci sur burası. Şimdi aşağıya ineceğiz herhalde. Burada da aynı şekilde bir çukur daha var.
Şurada da şehrin tam kalan yarısı var. Ee, orada plajlar falan var. Bu şekilde. Buradan daha gidiş yok. Kalenin bu surları yıkık olduğu için <clears throat> oraya geçmeye izin vermiyorlar demek ki. Şuradan aşağıya inip o şekilde o tarafı gözetlemeyi düşünüyorum. Bir de şu ilerideki uç kısma çıkacağım. Oradan da etrafa baktıktan sonra e, buranın albenisi bu kadar. Evet, bahsettiğim alana gelmiş bulunmaktayım. Şuradan bir etrafa bakalım. Buraları zincirle kapatmışlar. Aşağılara inmek yasak büyük ihtimalle. Oralarda çünkü surlar yıkık olduğu için bu şekilde, yani insanların güvenliği sebebiyle e, oraları kapatmışlar. Şu karşıdaki sura gideceğim. Bakalım orada neler göreceğiz. Şimdi bayrağın olduğu kuleye çıkıyorum. Buradan da kalenin diğer yarısını gezmiş olacağız. Şöyle Makedonya bayrağı. Şuralarda yapılar var. Şöyle oda gibi yerler var ama hepsi kapalı. Açmıyorlar büyük ihtimalle. Evet, buradan da kuleye çıkış işte. Nişan yerleri, gözetleme kuleleri. Yani bizim Rumeli Hisarı'nda da aynı kale var. Tabii bunun kaç misli. Bu şekilde e, kalenin avlusunda da noktalar var. Şuralardan girişler falan var gibi görünüyor ama tabii bu bölgelerin hepsine gitmek e, yasak. Zincirlerle kapatmışlar. Yani normalde bu surların hepsini tek çıkmaya e, dolaşmamız gerekiyor ama böyle yeni kapatmalar yapmışlar gördüğüm kadarıyla.
Evet. Burası da şehri gözlemlediğimiz yer. Evet, buradan baktığımız zaman şurası. Şurası giriş yaptığımız nokta. Old Town'da böyle bir alan. Giriş kapısının tam karşı bölümünde yürüdüğünüz zaman burada şehrin antik tiyatro alanı mevcut. Şöyle arka tarafta da tepede kale de görünüyor. Bu şekilde bir antik tiyatro alanı burasıymış. Bu şekilde. Şu antik tiyatro arkamda kaldı. Sokağa çıktım. Şöyle arkamda görmüş olduğunuz sokaklar, işte şu karşı sokaklar. Yani buraların aralarında da mevcut alanlar var gezilebilecek. Yani vaktiniz varsa buraları da gezebilirsiniz. Yani bizim tarihi Safranbolu evleri gibi, işte Bartın'daki, Amasya'daki evler gibi evler mevcut. Kafeler var işte, oturabilip çay kahve içebileceğiniz yerler. Hediyelik eşya ürünleri var. Yani bu şekilde. Şimdi ben bu kalenin ve arenanın tarihçesini araştırmadım. O yüzden çok bilmiyorum. Bu yüzden bilgi veremiyorum. Ama internetten bakıp öğrenebilirsiniz. Şimdi gidiyoruz şu yukarıdaki kiliseye. Bahsettiğim kilise burası. Neyse, adını çekmeyi unuttum. Şöyle. Orada bir alanı mevcut. Bu bina sonradan yapılmış herhalde. Orijinali burası. Burada da ikon galerisi var. Buradan seyir yapılabilecek bir alan. Ha, girişi üç euroymuş buranın.
Şöyle bir etrafını dolanayım. Yani bence para verip ge-, girmeye değil, değme, değeceğini düşünmüyorum. Soğuktan konuşamadım da. Burada da bir bina var ama yani kilisenin ya da kiliselerle ilgili bir bina olduğunu düşünüyorum. Yazıları çok yabancı olduğu için çözemiyorum. Makedon dili herhalde. Burada da küçük bir Konstantine ve Helena kilisesiymiş burası da. Şöyle bir gireyim bakayım içeriye. Yalnız burada gördüğüm kadarıyla kiliselerin hepsi denize nazır. Çok şaşalı yerdeler, yani manzara olarak müthiş yerdeler. Burası da zaten kapalı. Bu şekilde bir kilise. Şöyle bir avlusu var. Şurada merdivenler var, isteyen oradan aşağıya inebiliyor. Sahile doğru. Şurada küçük dükkanlar gördüm. Onlara gidip bakacağım. Bir heykel büst var. K B Kehanet O X P N gibi bir şey yazıyor. Tam okunmuyor ama. Ha, buralar hep kapalı. Muhtemelen burası yemek yeme, hediyelik eşya tarzında bir yer. Yani sezon bittiği için büyük ihtimalle kapatmışlar ya da gözden çıkarılmış bir yapı olarak düşündüm. Yalnız şu karşıda dağların üstü hep kar. Acayip güzel bir görüntü. Yani o kadar yakalayamıyorum ben görüntü olarak. Çok uzak mesafe olduğu için. Ama çıplak gözle baktığınız zaman gerçekten çok güzel görünüyor. Bu şekilde bir sonraki durağımıza bakalım neresi olacak.
Aramızda bir şey olsun. Tatile geldik. Bunlar bunlar seçmeye çalışıyorum. Kız arkadaş gelmiyor.